Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir görüntülerim var. Evet, Sıla Türkoğlu'ndan geldi. Ee, işte dün size söylemiştim. Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem sürpriz video gelecek. İşte o sürpriz video sizler için kanalımda. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Eğer beğendinizse beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ee, bildirim zilini açık bırakın. Sizler için muhteşem videolarım var. İyi seyirler. Hoşça kalın. <clears throat>